Merhaba, eğer bir tarım işletmeniz varsa, modernize etmek, büyütmek gibi hayalleriniz varsa ekran başına, çünkü size harika bir haberim var. Türkiye'deki çiftlikler için geri ödemesiz yepyeni bir hibe programı açıldı. Gelin bu dev fırsatın detaylarına şöyle bir dalalım birlikte.
Şimdi bu programın arkasında öyle sıradan bir güç yok. Bu yerel bir destekten çok daha fazlası. Türkiye Cumhuriyeti ve Avrupa Birliği'nin ortak parasıyla yürütülüyor. Yani bu uluslararası işbirliği bile projenin ne kadar ciddi ve ne kadar güvenilir olduğunun en büyük kanıtı.
O zaman asıl soruyu soralım. İşletmenizi büyütmeye, üretiminizi son teknolojiyle donatmaya gerçekten hazır mısınız? Eğer cevabınız kocaman bir evetse, kulaklarınızı dört açın çünkü şimdi anlatacaklarımız işletmenizin geleceği için bir dönüm noktası olabilir.
Peki nedir bu büyük hibe? Yani bu program çiftçilerimize tam olarak ne sunuyor? Hadi işin özüne inelim.
Programın resmi adı IPARD 3 9. Başvuru Çağrısı. Bu işi yürüten kurum da TKDK, yani Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu. Ve size en taze haberi vereyim, 29 Ağustos 2025 itibarıyla resmen düğmeye bastılar. Anlayacağınız hazırlıklara başlamak için tam zamanı.
Geldik belki de bu programın en heyecan verici noktasına. Altını kalın harflerle çiziyorum, bu bir kredi değil. Bu geri ödemesiz bir hibe. Yani resmi adıyla kamu katkısı. Devlet ve Avrupa Birliği size diyor ki, al bu para senin, projen için harca ve geri istemiyoruz. Düşünsenize, yatırım riskini neredeyse sıfırlayan müthiş bir şey bu.
Peki bu kadar büyük bir parayı, bu desteği kim sağlıyor? Gelin şimdi programın arkasındaki kilit oyuncuları tanıyalım. Çünkü bu sistemin nasıl işlediğini anlamak için çok önemli. Sürecin Kaptan Köşkü'nde TKDK var. Onlar da doğrudan Tarım ve Orman Bakanlığı'na bağlı çalışıyor. Finansmanın kaynağı ise en başta da söylediğimiz gibi hem Avrupa Birliği'nin hem de Türkiye Cumhuriyeti'nin ortak kasasından geliyor. Yani arkanız sağlam, yapı tıkır tıkır işliyor.
Ve geldik herkesin en çok merak ettiği konuya. Tamam, hibe var ama ben bu parayla ne yapabilirim? Hangi sektörler, hangi yatırımlar bu destekten faydalanabiliyor?
Bu çağrı M1 tedbiri denen bir alana odaklanıyor. Kısacası doğrudan işletmenizin binaları, makineleri gibi fiziki varlıklarına yapılan yatırımları kapsıyor. Yani süt üretiyorsanız, kırmızı et, kanatlı eti veya yumurta üretiyorsanız bu destek tam size göre. Ama asıl bomba oranlar. Yatırımınızın tam %60'ı ile %75'i arasında bir kısmı size hibe olarak veriliyor. Bu masrafınızın çok büyük bir bölümünün cebinizde kalması demek.
Peki, bu parayı nerelere harcayabilirsiniz? Alan o kadar geniş ki. İster sıfırdan modern bir ahır veya kümes inşa edin, isterseniz en yeni model traktörleri, sağım ünitelerini alın, hatta daha da iyisi, projenizi çizdirdiğiniz mühendise, fikir aldığınız danışmana ödediğiniz para, hatta işletmenizin tanıtım tabelası gibi masraflar bile bu hibeye dahil ediliyor.
Hadi şimdi herkesin en çok merak ettiği o rakamlara, yani işin para kısmına biraz daha yakından bakalım.
Hazır mısınız? Bu başvuru dönemi için ayrılan toplam bütçe tam 43 milyon avro. Evet, yanlış duymadınız. Bu, ne kadar devasa bir kaynak ayrıldığını ve ne kadar çok projeye destek verilebileceğini gösteriyor.
Bu oranı bir kez daha vurgulamak istiyorum çünkü işin bütün olayı burada. Yapacağınız her 100 liralık uygun harcamanın 60 lirası, hatta 75 lirası size hibe olarak geri dönüyor. Yatırım yaparken omuzlarınızdaki yükü ne kadar hafiflettiğini bir düşünsenize. İnanılmaz bir destek.
Ama dikkat! Bu fırsattan yararlanmak için zamanlama her şeyden önemli. Şimdi ajandaları, telefonları hazırlayın çünkü vereceğim tarihler kesinlikle esnetilemiyor. Takvim çok net işliyor. Başvurular 15 Eylül 2025'te başlıyor. Projenizi internet üzerinden sisteme yüklemek için son tarihiniz 3 Kasım. Ama asıl kritik gün, bütün evrakları elden teslim etmeniz gereken son gün 14 Kasım 2025, saat tam 18. Unutmayın, bu saatten bir dakika bile gecikse başvuru kesinlikle kabul edilmiyor. O yüzden işinizi son güne bırakmayın.
Harika! Bütün bu bilgilerden sonra eminim aklınızda tek bir soru var. Peki, ben şimdi ne yapacağım, nereden başlayacağım? Hiç panik yok. İşte size 3 adımlık basit bir yol haritası.
Süreç aslında çok basit. İlk adım, hemen TKDK'nın resmi web sitesine giriyorsunuz. İkinci ve en önemli adım, orada 9. sıfır versiyonlu başvuru çağrı rehberi diye bir dosya göreceksiniz. Onu mutlaka ama mutlaka indirin ve okuyun. Bütün kurallar, bütün detaylar o kılavuzun içinde. Son olarak aklınızda takılan en ufak bir soru bile olsa çekinmeyin, yatırım yapacağınız ildeki TKDK ofisini arayın, hatta gidin bir çaylarını için. Onlar size yardım etmek için oradalar.
Son bir kez daha hatırlatıyorum, İnternette başka yerlerde kafanızı karıştırmayın. Bütün güncel duyurular, rehberler ve ofislerin telefon numaraları için tek ve resmi bir adres var: www.tkdk.gov.tr. Evet, artık bu büyük fırsatla ilgili bilmeniz gereken her şeyi biliyorsunuz. Top artık sizde. Şimdi sakince düşünme zamanı. Bu hibe sizin çiftliğinizin geleceğini şekillendirecek, hayallerinizi gerçekleştirecek o büyük adım olabilir mi? Bu sorunun cevabı tamamen size ait.